Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur dayılır. Evet arkadaşlar, Jedi şövalyemizle kaldığımız yerden devam ki. Bana bak, kılıcıma bak, Jedi'ıma bak. Bu böyle olmuyor. Böyle hiç olmuyor. Bu tarafı gösteriyor. Bunu bir şekilde çalıştırmamız lazım ama. Soko kılıcı yerine evlat. Evlat Soko kılıcı. Soko kılıcı. Soko moko. Yok, buralarda değil. Soko mokoto. Rico Tukomoto. Geldiğimiz yere geri dönelim. Efendi efendi. Buralarda bir bok olmayacak belli oldu. Ya o ağaçlık alan yordu bizi. Başka hiçbir şey yapmadı. Yani tam manasıyla. Buradan da yani çatışma sesleri devam ediyor ve yukarıda X-Fighter'lar geziyor.
Holding up okay?
Ya şunu nasıl çalıştırabiliyorsun?
Good to hear.
Ben onu anlamıyorum. Yukarıda bayağı sıkıntı. Nasıl çıkacağız yukarı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Burada bizim elemanları kurtarmıştık. Aha bir halatlar var burada. <laughs> Allah'ım müziğe bak, Allah'ım çıldıracağım.
That's a Brawler droid processing unit. You thinking what I'm thinking?
Droid'e bir şey daha ekledik. Ne oldu droid'imiz? Hasar görmüş droidleri kontrol edebilir.
Everything okay, B D one? Glad to hear it.
Yani tek düşüncem de oydu ha. Bu arkadaşları kontrol etmek. Kaydımızı yapalım. Hatta bir yenilenelim mi? Yok, yenilenmeyelim. Yetenek ağacına bakalım. Hı. Oo, e, döndük başa reis. Yine başa bir şekilde dönüyoruz.
I see you, Jedi.
Çok kötü oldu. Bu kadar hızlı öleceğini o da düşünmemişti. Buradan gitmeyeceğim. Burada yenilemediğim halde o niye yenilendi? Spawn oldu. Onu da düşündürücü. Çalışmıyor. Nereye geldik biz?
Oh, okay. So what was in there?
Biz şu eve dönüyoruz sanırım, değil mi? Biz böyle bir şey olsun istemedik. Yanlış gidiyoruz.
Gidelim abi gidelim. Buralara, aralara, derelere seviyoruz böyle şeyleri yapmayı biz. Diplere, köşelere. Böyle interesting, interesting işler bizim sevdiğimiz işlerimiz biliyorsunuz. Burada bir örümcük vardı sanki değil mi? Şuradan gitmiştik biz. Buradaki örümcükler yaşıyor mu?
Let's get going, B D one. Hey! Something we can use?
Ne gerek var ya? Ne gerek var dayı? Ne gerek var? Beni darıyorsunuz. Şimdi döndük dolaştık başa mı geldik? Evet. Bulamadık yukarı çıkmanın yolunu. Bulamadık. Neyi çalıştırıyor?
Neyi çalıştırdın acaba? Yardım et Allah'ım. Dolanıyorum deli dana gibi. Gidişi bulamıyorum. Geldik buraya tekrar. Ha, burasıymış gidiş bir de. Evet burasıymış. Da nasıl gidiş bu? Kötü gidiş. Vallahi burasıymış.
He got what was coming to him.
Ee, hiçbir şey anlamadım bu işten ben. Burası değilmiş. Alacağımı söylemiştim.
Oh, okay. What do we find?
Bunu alacağımı söylemiştim.
This Wookiee died from toxic fumes. The Empire is poisoning the planet.
Ee, nereye tırmanacağız şimdi? Ben bir gaza geldim diyecektim de.
Lock tight.
Ya bu iplerden geçmiştik de. Ya şurada bir alan. Ne oluyor ya? Ya doğru yola gittiğimde müzik artıyor, beni yönlendiriyor.
Şurada da bir yer var bak. Oradan gitmeyeceğiz demek ki. Oradan zaten gitmiyoruz. Peki müzik nerede? Tıt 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 tıt. Şöyle buradan. İp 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 de. İp ip ip. Şu kısa yolu açar mısın artık? Burayı açmış olduk. Tam emin adımlarla ilerlediğimize göre burası değil. Tamam, bu aşağıdan gideceğimize eminiz. Bunu durdurup yukarı çıkınca bence şunları kullansak da bir şey değişmeyeceği için. Abi gezegenin içinde resmen kayboldum. Ağlayacağım şimdi. Ya hacı burada buluşacağız da. Ha, yeşil yanıyor. Şimdi erişilebilir oldu. Dön geri dön. Dön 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 dön. Deminden beri o kırmızıydı, yeşil oldu. Buna en hızlı nereden gideriz? Buradan gideriz. Aç.
Buradan mı gideriz? Bir dakika. Bir, bir. Açamıyor ki çocuk. İnşallah buradan gidiyoruzdur. <laughs> Babuş ya. Yani tam anlamıyla bir şey söyleyeceğim şimdi. Gezegenin çürüsün, gezegenin batsın. Yine buraya geldik. O ne? Evet, yok. Evet, YouTube, YouTube, YouTube. Artık ne olur bulayım şurayı ya. Sanırım bulduk. Ezberledim artık.
Hayır ya. Şuradan geçip. Aynen. Hı. Tırmanır mısın? Tırmanır mısın? Ben ve yedi bin beş yüz izleyici şu an kanser olduk. Aa! Droid'ine sıçtığımın. Ha, şimdi nasıl çalışacak bu? Kullanılabilir diyor. Ha. Allah'a şükür ya. Sen bırakır mısın çocuğu?
Firmly established.
Hadi gel. Aha bu ne abi?
He's picking us off! We're alone now, Jedi.
Aa,
Get ready, buddy.
Jedi! We don't have the firepower to breach its hull.
We're on it.
inmedi. Asker.
Everyone! These have been hard years.
<laughs> Abi bir konuş.
We've lost comrades, friends, family to the Empire. Dark times. And yet the fire still burns. Hope still burns. The Jedi are not yet lost. We are not yet lost.
Not yet lost.
Kashyyyk is not yet lost. For the cause!
Fena gaza geldim. Biri götümü elledi orada.
You've seen what the Empire has done to Kashyyyk. These stories are playing out all over the galaxy.
Ama her yeri kurtaramam.
My partisans could use a Jedi on our side.
I'm honored. But we have our own mission I can't walk away from. Not yet.
The offer stands. Keep it in mind.
Cal, I'm Mari Kosan, and this is Commander Choyyssyk.
Uh, sorry. I'm not quite fluent.
Choyyssyk says he'll do whatever he can to find Tarfful and vouch for you.
Do you think he's still alive?
Have faith, Cal. We'll be in touch with your ship. For the cause.
Ne güzel gemi lan böyle. Amcaoğlu. Peki bizim gemi nerede? Kashyyyk, Maşik. Bizim gemi ta Attırbike'de yani. Daha Kaşik'in yüzde otuz beşi mi keşfedildi? Anladım abi.
Doing okay, B D one?
Anladım abi. Biz daha çok gelir gideriz Kaşık'a. Üf, ne yapalım? Gemimize gidelim o zaman biz. Gemi de güzelmiş ha. Hadi görüşürüz. Ya aç. Ya açmıyorsunuz.
Hı.
Hold that thought.
Ben kaçar kızlar. Bu ne abi?
You still back there?
I've been monitoring Imperial communications and I picked up something. Project Augur has been reactivated. The Empire may be close to finding another Zeffo tomb.
Looks like we still have work to do.
Şimdi Zafo'ya da gitmem. Zapo.
You think Saw and the others will be okay? Always looking on the bright side, huh?
Aa, artık iyi.
Hey, uh, thanks. For everything.
Hacılar Kashyyyk size emanet. Biz uzayalım.
Hey, Cere.
Cal, good to see you back in one piece. Mari Kosan contacted us. We know you couldn't find Tarfful.
I love risking our lives for nothing. It's fantastic.
It wasn't for nothing.
Abinin dört kolu varmış ya lan.
Mari and Choyyssyk will come through.
I like your optimism. We could all use a little of that now and then.
Hey, I'm a positive guy, too. I'm positive that if I die, I'll be very upset.
You did good, Cal. We might not have found Tarfful yet, but you saved lives today. Don't forget that.
Thanks.
Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Peki burada bizim özelleştirme neymiş? Ha biraz kıyafetimizi değiştirelim ya. Şöyle değil mi? Bir şeyler. Ee, bunu giyelim. Kıyafetler varmış. Göremiyorum ki pançoyu giyince. B iki oynuyor. Sarısı çok güzel. Allah ben rengi çok güzel. Bu olsun. Mantis'e de bir şekil yapalım ha. Vaa, karizma oldu vallahi. Şimdi hikayemiz demiş. Bölüm bir. Bölüm iki. Burada bir eksiğimiz var. Bölüm üç. Kaçınılmaz yeni müttefikler. Şimdi bu ne? Ha, bunların her biri bitecek herhalde diye tahmin ediyorum. Ama ha, hepsini okundu yapalım. Tamam. Taktik kılavuzu neymiş? İmparatorluk. Ha, bizim çocuğun buldukları. Güzel. Bogano dörtte dört.
Kashyyyk'e daha şey yapamadık.
Where to next, Cal?
Şimdi ana görev şurayı gösteriyor. Bura nere? Zaffo. Evet, Zaffo. Zaffo'ya dönmemiz gerekiyor ama biz... Tamam, Zaffo'ya döneriz. Ama tam burada bölümümüzü sonlandıralım. Şöyle bir kendimize güzel bir yer bulalım. Hatta şöyle bulalım. Şu geminin dışına çıkalım. Pozumuzu verelim. Yeah, come on, come on, come on. Evet YouTube izleyen herkese çok teşekkürler. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Ee, her gün bir video gelecek şekilde ayarlayacağım. Bundan sonra her gün saat on ikide, öğlen on ikide video çıkacak. Video, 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 video. Video, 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 video. Efendim, görüşmek üzere. Jedi yolumuz, e, devam edecek. Güç bizimle olsun.